Yağmurda şarap içen adam gibi. Her yerde bir şey oluyor, o yemeğini yiyor.
Azaldı açınca.
Bu mu azaldı? Azalmış hali bu mu gerçekten? Söyle hadi.
Ne söyleyeyim lan?
Bilmiyor mu lan bunu?
Yo. Ne bu?
Türklüğünden şüphe ettim.
Ha, ne bileyim lan, ben öylesine bir şey zannediyorum. Evet, bir yandan yemek yiyorum, bir yandan müzik dinliyorum, bir yandan
Bir yandan canlı müzik.
bebekler bağırıyor şu sol tarafımdan. Bir yandan insanların konuşması ve bitti. Aslında videoyu dışarıda başlatacaktım ama dışarısı kalabalıktı ve
İyi ki böyle başlattım, boş ver.
yürümemiz gerekiyordu. Daha yeni Kadıköy'e geldik zaten. Kadıköy'ü gezeceğiz biraz. Ben de pek bilmiyorum. Dışarıda konuşuruz. Bu güzel. Buradan biraz daha devam. Siz dinleyin, ben yiyeyim. Çok duyulmuyor ama artık. Evet, dışarı çıktık. Boğanın önündeyiz.
Boğanın önündeyiz. Mükemmel.
Ha, şimdi sese doğru gidiyorum. Bakayım. Belki az öncekilerdir. Ama değil galiba.
Yok be değil.
Çok da düğün şeyi gibi şu an. Evet, bu arada sessiz sokaklara girdik. Şöyle bir şey var şimdi anlatmak istediğim. İkimiz de 21 yıldır İstanbulluyuz ve ben maksimum 5 kere geldim Kadıköy'e.
<laughs> Ben de 2 kere geldim, o kadar.
Evet.
2.
Bu kadar.
Çünkü ne yapayım oğlum, buraya gelip ne yapacağım?
Çünkü böyle karşıya geçmeye bile üşendiğimiz zamanlar oluyor. Yani her zaman. Sokaklarda böyle full dar ve bar sokakları. Bizim amacımız sahile ulaşıp daha sessiz yerlerde yürümek veya denizi izlemek. Ben de onu diyecektim ha. Tuncay şey dedi, İstanbul'da değilim gibi hissediyorum dedi de.
Evet öyle hani bilmiyorum, biz o tarafa alıştığımız için mi öyle ama burası daha İstanbul be.
Burası daha böyle şey.
Burası karşı, hani belli oluyor karşı oldu.
Zaten normalde de şey, İstanbul diye biz orayı fethettik sonuçta ve orayı geliştirdik ilk önce. Sonra da buraya geldiler. Ve şu an İstanbul bayağı genişti. Yok genişti ne lan?
Genişti.
Genişledi. Genişledi. Yeni kelime uydurdum.
A0 A0 tezek severim.
Neyse zaten köprüyü geçtiğimizden beri garip geliyordu bu taraflar.
Ve arkadaşlar evet, karşı taraf burasıdır. Avrupa'ya karşı diyenin <clears throat>
Gözükmeyen bir adam şu an size bir şeyler diyor.
Evet.
Bir dakika lan.
<laughs>
Ben bilmiyorum ki buraları.
Kaybolduk. Sessiz bir sokak bulduk ama
Şey değil mi? Sessiz sokak bulma umuduyla Kadıköy'ün en pis sokaklarına gidiyorlar.
evet, bir şey buldum diyorum.
Çaktırmadan.
Sonra bitiyor. Bu arada haritadan sahile baktım. Ters yöne gidiyormuşuz.
Çok iyi.
Şimdi yönümü değiştirdim. Ama
Sen nasıl İstanbullusun birader ya?
bayağı yön değiştirdik. O yüzden karışmış olabilir.
Sizi yerim. Kızdı. Ne kızıyorsun?
Bu karşının kedisi sevmiyor.
<clears throat> Değil mi?
Avrupalısın diyorsan. Bak şurada da var bir tane.
Hiç umurunda değil bu arada.
Evet. Ha, bir tane geliyor.
Ne oldu? Gel. Gel. Avrupalı görünce şaşırdı.
Ne yapıyorsun? Gözlerine bak. Şu maskeler de olmasa keşke de rahat rahat gezsek.
Yani. Çıkar olmayacak.
Yok, burada çıkarırım da. Az önceki yer bayağı doluydu. Tabii şey yani. Kadıköy yine güzel bir yer. Kötü bir yer diyemem. Sadece böyle Avrupa'ya kıyasla garip geliyor yerleri. Mesela biz orada Florya'yı seviyoruz, Yeşilköy'ü seviyoruz. Bakırköy'ü, Ataköy'ü seviyoruz. Daha çok deniz kısımlarını seviyoruz. Burası da deniz kısmı. O yüzden iyi. Ama sahiline gittiğimizde şey olacak. Florya daha iyi diyeceğim veya Yeşilköy daha iyi diyeceğim. Bir de çoğu kişi Kadıköy'e gelip hiçbir zaman Yeşilköy'ü görmeyen veya Florya'yı görmeyen insanlar oluyor.
Abi Kadıköy abi.
O yüzden şey oluyor.
Abi nasıl sevmezsin?
Kadıköy sahil çok güzel oluyor ama değil yani. Taş var. Böyle sahil dediğin kum olacak. Böyle oturacaksın.
Adam ya.
Bu arada yine neyse düz gidek. Ne de olsa zamanımız bol.
Taraf doğru.
Hatta buradan da şeye geçeceğiz zaten. Buraya gezip Yeşilköy'e devam. <laughs> Şiköy.
Vatanımıza döneceğiz.
Evet.
Çevireceğim mi?
Bulduk sahili. Sanki bir kere Gusur oynarken burada olmuştu ha.
Benzer bir şey çıkmıştı. İlerideki yeşillikten hatırladım ben.
Evet. Bu arada Gusur bir tane site. Böyle haritada rastgele bir yere.
Gio Gusur. Biz Gusur diyoruz ama hani.
Aynen. Şuraya yazarım da. Haritada rastgele bir yere <laughs> atıyor seni. Sonra sen de etrafa bakarak hangi ülke, hangi şehir, hangi sokak olduğunu tahmin ediyorsun. Çoğu zaman tahmin ediyoruz. Doğru. Ülkeye de sokağa da. Evet işte öyle bir şeyler. Anlayan anlıyor. Anlamayan.
İnanılır diyorsun ha?
Evet. Sahile geldik. Tabii burası daha başlangıcı. Yürüyeceğiz bayağı. Sonra da dönüş yolu. Şurası güzel mesela ama kapalı önümüz işte. Hapishane gibi lan. Bak şurada Haydarpaşa var.
Buradan bakıyorum.
Biraz şey gibi gözüküyor olabiliriz bu arada. Ön yargılı. Ama tam olarak öyle değil. Sadece Yeşilköy ve Florya'yı seviyoruz o yüzden. Ay, oralar daha sakin ama böyle hafta sonları veya yaz aylarında çok dolu oluyor ve çok fazla turist geliyor. Daha çok da doğudan geliyorlar. Yurt dışından. Bir o kötü oluyor. Çok kalabalık oldukları için.
Ne anlatıyorsun Türko?
Dur oğlum. Onun dışında iyi yani. Yani Florya. Evet, tam yerine geldik. Haydarpaşa.
Tuncay Paşa.
Evet. İsmet Paşa yok mu?
Cumartesi günü gelecekseniz kalabalık.
Şimdiden uyarı, gelmeyin.
Bir de hava güzel o yüzden.
Öyle bakıyorsun sen. Ama güzel oğlum, yaz gibi.
Bir de böyle arkadaşlarımız var. Çok havalı oluyor böyle şeyler.
Evet.
Kadıköy hakkında düşüncelerin.
Ulaş. Kadıköy hakkında düşüncelerim yok. Eyvallah kardeşim benim.
Eyvallah kardeşim.
Direkt.
Şu an güzel burası. Denizin yanında olduğumuz için. Bir de İstanbul gözüküyor işte. Çok gözükmese de. Şurada Galata gözüküyor. Burada Ayasofya var.
Gelirse severim, gelmeyecek ama.
Pis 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 pis.
Hiç.
Evet. Bakmıyor bile.
Ha, geliyor.
Yemeğimiz yok. Anca seviyoruz.
Sevgim bedava.
Öyle bakacağına gelsene oğlum. Gelmiyor. Neyle oynuyorsun?
Pis herif fareyi aldı. Sal fareyi lan. Pis herif.
Fare öldü mü bu arada?
Sanırım can çekişiyor.
Fare yakalayan kedi de bulduk. Böyle bir gün.
Kadıköy sahil ne kadar temiz görüyorsunuz.
Ha, fare. Reynaro'yu yiyorlar. Reynaro üzülüyor.
Aga. Aga.
10 yıllık. Evet, dediğimiz kalabalık kısımlara geldik. Cidden kalabalık ama cumartesi olduğu için.
Kalabalık.
Cumartesi saat 3.30 şu anda tam. Ve biz uzaklaşıyoruz şu anda.
Bence ilerledikçe daha bir düzgünleşiyor insanlar falan.
Evet.
İlk kısımda direkt Mitsubishi Lancer'lı bir kekoyla karşılaştık.
Böyle. Aynen.
Ona nazaran burası biraz daha iyi gibi geldi.
Yeşilköy'de de şöyle bir olay var. Yeşilköy'den direkt girerseniz okey ama Florya'dan Yeşilköy'e doğru giderseniz aynen Florya'dayken şey oluyor böyle.
Florya'dan
Oralar ilk kalabalık oluyor. Bir iskele var. İskeleyi geçtiğiniz zaman gidiyor. Sessizlik oluyor. Bu arada cidden gidin yani oralara. Güzel çünkü. Bir Madıköy'le şöyle bir çek bakayım. Nasıl çekeyim? Ay, merdiven çıkıyoruz da. Çok yok ama yorucu. Şu. Bir de şu. Yani aslında bilmiyorum. Bir kısımları güzel gibi.
bir kısımları.
Ama bir kısımları sadece. <laughs> Nasıl Kadıköy'ü sevmezsin? Abi evleri de güzel bu tarafın. Oturmak isterim. Bilmiyorum, kararsız kaldım. Zaten Florya'ya gidince, ay Florya diyorum.
Kadar gideriz.
Yeşilköy'e gidince oraya da gördüğünüzde
Orayı çekmene gerek yok oğlum. Kanalı takip eden adam biliyordur orayı zaten.
ha yok, yeni gelenler şey
Yani yeni gelen de eski videoları izlesin, bana mı?
işte videonun diğer kısımlarında Yeşilköy'de olacağımız için bir de oraya bakıp değerlendirirsiniz. Ona göre artık beğenip.
Şey mi bu, Kadıköy vs Yeşilköy?
Evet. Ben bir ara şey düşünüyordum aslında geçen sene.
Ne?
İşte bir Yeşilköy'e gideceğim, Yeşilköy'ü tanıtacağım. Yeşilköy'deki kafeleri falan göstereceğim. Florya'da göstereceğim, Bakırköy'de göstereceğim. Bildiğim yerlerde böyle seri yapacaktım. Sonra dedim her hafta aynı yere gittiğim için üşenirim ben. Yapmadım. Bu da sevdirmek istemiyor. Niye istemiyorsun?
Evet, güzel bir sokaktan geçtik. Kadıköy için fikirlerim değişti bir anda.
Yok ya. Yok, olması gereken zaten bu.
Bak, Kadıköy tek başına güzeldir ama o kadar.
Evet, motivasyonel bir konuşma şu anda izleyicilere.
Yani
Eat yourself.
<laughs> Asya kıtasında başka bir yer yok.
Öyle.
O yüzden
Olur abi.
geldik arkadaşlar.
Eve gelmiş gibi hissediyorum.
Evet.
Tam olarak.
Köpekler var, kediler var.
Evet, bu havada cool lime aldım.
Cool lime var, latte var.
Çünkü susadım.
Burası Yeşilköy'ün başlangıcı. Bu da Yeşilköylü biri. Üf, çok iyi. Şimdi de şeye gidiyoruz işte. Kuma oturmaya, kum tarafına.
O kadar gitmeye gerek yok aslında.
Şuraya oturduk da dolu. İşte kuma otururuz, gün batımını izleriz. Kurabiye cookie yeriz. Cookie. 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 O cookie'lere baktım yine. Şeyin, Milka'nın 20 lira.
Hı.
Dedim çok güzel ama bak köpeğe bak.
Tipe benziyor.
Nasıl gidiyor? Bir tane daha geliyor. Ağzı açık koşuyor. Bahsettiğim yer burası. Kendinizi evinizde hissettiğinizde her şey çok güzel oluyor. Nasıl oluyor? Her zaman geldiğiniz bir yere geldiğinizde rahat hissediyorsunuz. Of, çok iyi. Sonra geliyorsunuz böyle oturuyorsunuz. Şimdi kahve zamanı. Şurada ileride gökkuşağı var. Çok az. Gün batımı güzel. Deniz sesi var. Çok az insan var. Kahvem var. Agam burada.
Zaga burada.
Güzel. Evet, bu Yeşilköy'ü sevme sebebim. <sighs> Huzurlu çünkü. Tabii bu yazda buraya gelmiştik. Bir tane videonun sonlarında. Şu yukarı koyarım. Bakarsınız ona. O kadar kötüydü ki tabii etrafı pek çekmemiştim o gün ama pisti. Çok insan vardı ve gürültü vardı. Ona bir bakın. Yani her zaman böyle değil. Yaz aylarında berbat. <laughs> Şimdi şu manzara.
Benden bahsediyorsun değil mi?
Evet, artık senden. Şu manzarayla birlikte eve doğru gidiyoruz.
Zagaro'nun parası.
12 TL.
12 TL, 1.1 euro artık.
Ne yapıyorsun?
Oğlum ne manyaksın.
2800 TL diyorsun. 280 euro etmiyor oğlum.
Ya surata bak. Gel. Gel bebeğim. Gel.
Ne oldu? Ne oldu? Gel.
Bu arada buradayız. Gözükmüyor. Bir dakika. Şöyle bir yer. Gidiyorum şu an derinlere. Ağaç var. Ağaç var. Şuraya dönüyorum. Gözükmüyor hiçbir şey. Sonra böyle yine yürüyorum. Şurada kediyi beslemek istedik ama gelmiyor.
Beslemek istiyor diyor. Adam fıstık uzatıyorum, farkındasın değil mi?
Ya işte gelsin diye. Gelmiyor oğlum.
Mükemmel. Sıfata bak. Evet. Gel şimdi buraya. Geliyor. Gözükmüyor lan.
Artık gözükmüyor mu oğlum? Videoyu beğenin, kapatın, sonra gidin.
Adamın biri konuşuyor ve siz görmüyorsunuz.
Evet.
Hiç.